Merhaba değerli takipçilerim. Ahmet Baş Hakçı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Değerli takipçilerim, bugün e, portakallarımız, mandalinalarımıza biraz daha var. Onları da bugün toplayalım dedik. Kaç gündür havalar güzel. Yarından sonra hava soğukları düşüyor. Yağmur, kar gelebilir. Tabi Allah bilir ama önümüz kış tabii ki. Bu son kalan portakallarımızı, mandalinalarımızı da toplayalım. Kar yağarsa buz eder. Yazık olmasın meyvelerimize. Şimdi bugün bunları toplayacağız. Toplarken de her zaman ne diyorum? Siz değerli takipçilerimle de paylaşıyorum. İnşallah beğenerek, severek izlersiniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek portakallarımızı toplayalım. Bunları şimdi toplamasak kar yağdığı zaman bunları dökecek. Soğuk edecek, dökecek bunlar. Olduğu kadar toplayalım. Bir de bir güzel, bir de bir güzel. Lezzetli, çok lezzetli bu sene portakallar. Sularını sıkıyoruz değerli takipçilerim. Taze meyve suyu. Şu içerilerine biraz yeşil var, onları bırakayım diyorum. Kalsın mı?
Olur. Hepten yeşillerini alma istersin.
Ee, yeşil, bak şuralarda yeşiller var ya, bak şu mesela.
Hmm.
Kalsın. Kasayı alayım ben.
Kasayı al şu yukarıya.
Heh.
Bu dalda çok var zaten.
Şöyle kasayı şöyle koyayım. Şöyle. Ey maşallah, Allah'ım sana şükürler olsun. Şuraya baksana. Şuraya baksana. Bir dalda üç tane. Bak şu yeşili bırakıyorum mesela. Şurada bir yeşil daha var. Onu da bırakıyorum. Bak şurada üç tane yeşil var. Onları da almayacağım.
Onlar biraz daha olgunlaşsın bari.
Olgunlaşsın, dalına kalsın.
Ben şu üst tarafa. İçine yeşiller var ya, onlar bırak. Onlar bırak. Portakal çiçeği acıoğlu balımız nasıldı? <laughs>
Portakal çiçeğinden acı oldu balımız. Ne edelim sevdiğim, yoğurt balımız.
Evet, ben unuttum onu, bak sen unutmadın. Aynen öyle. Şimdi ben bunu çıkartayım, eve geleyim hayatım.
Tamam.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sıra geldi mandalinamıza. Mandalinalarımızı da toplayalım. Şuna baksana, bir şeyde bir puncuda üç tane. Bu sene bunlar gene vermedi. Geçen sene bunlar neydi?
Aynen, geçen sene bitmiyordu toplamaktan. Bu sene normalini verdi yani.
Ya geçen bu sene
Geçen sene aşırı vermişlerdi.
geçen sene topluyorduk, topluyorduk, topluyorduk. Gerisi tekrar gene mandalina, <laughs> mandalina doğuruyordu sanki.
O tepesi dolu Fatoş. Merdiven bitti mi daha yukarı çıkamıyor musun?
Yok.
O zaman o da oradan yamult kendine doğru.
Al hayatım.
At sepete de.
Dalı kırmak istemiyorum da. E.
Aynen, dalları kırmayalım.
Şunu alabilirsin.
O şu tarafta. Şu tarafta daha çok var ha.
Hı.
Ama merdiveni bu tarafa almalısın.
Alayım o tarafa bari.
Aynen.
Bir dakika ineyim o zaman. Şuna baksana hayatım.
Evet. Veren Mevlam'a hamdolsun.
Orada hem mandalina değil mi? Evet değerli takipçiler, portakalımızı topladık. Mandalinamıza da şöyle gene bir beş beş altı kilo var. Onu da topladık. Şu ortadakini topladık.
Aşağıdakileri de biraz daha var da.
Şimdi onlara var ama onları yine bırakalım hayatım. Çok kar yağmaya başlarsa onları da toplarız. Şimdi hepsini toplamayalım. Onlar, he, onlar kalsın şimdi.
Tamam.
Uzakta değiller, yakındalar. E şimdi biraz da yoruldum. Şöyle bir mandalina müsaadenizle soyayım.
Ben çok yedim. Ballanmışlar tam.
He, tabii canım, şimdi tamamen şey oldular da. İçerileri tatlandı, ballandı. Hem bir tane mandalina yiyeyim müsaadenizle. Hem biraz konuşalım. Sohbet edelim değerli takipçilerim. Şöyle nereye atayım? Şu kenara atayım çöplerini. Çok güzel. Birkaç gündür video çekemedim değerli takipçilerim. beş altı günden fazla oldu. Çekemedim. Bazen öyle gün geliyor ki insanın keyfi olmuyor, morali bozuk oluyor. Bunu da sizlere yansıtmak istemiyorum. Güzel videolar çekmek istiyorum sizlere değerli takipçilerim. Bugün işte hem mandalinalarımızı, portakallarımızı toplayacaktık. Hem de siz değerli takipçilerimle paylaşayım dedim. Değerli takipçilerim, kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Katılımlar var. Kanalımıza gelen herkese canı gönülden sonsuz teşekkürler ediyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yorum beğeni yaparsanız abone olduktan sonra çok memnun olurum. Nereden abone oldunuz, hangi ilden, hangi şehirden onu belirtirseniz, isimlerinizi yazarsanız biz de sizleri yorumlarınızdan tanımaya çalışıyoruz. Ben de sizi yorumlarınızdan tanırım değerli takipçilerim. O şekilde tanışmış oluruz. Sizler bizleri görüyorsunuz ama bizler sizleri göremiyoruz. O şekilde ben de sizleri tanımış olurum.
Yorumlarınıza değer veriyorum. Tek tek yorumlarınızı okuyorum. Eski videolara bakıyorum yorum var mı diye. Varsa geri dönüş yapıyorum. Yorumların karşılığını veriyorum. Dediğim gibi e, biz hızlı ilerleyemedik. Yavaş yavaş, hemen ki iki sene olacak kanalımızı açalı. Yavaş yavaş bir abone, iki abone, üç abone, beş abone derken iki bin aboneyi geçtik. İki seneye yaklaştık, iki bin aboneyi geçtik. Her zaman dediğim gibi az olsun, yavaş ilerleyelim, temiz ilerleyelim. Saygılı, seviyeli bir kanalımız olduğunu düşünüyorum. Saygılı, seviyeli videolar çektiğimi düşünüyorum. İnşallah çekmiş olduğumuz videolarımızı severek, beğenerek takip edersiniz değerli takipçilerim. Bizlere desteklerinizi verirsiniz, vermeye de devam edersiniz. Desteklerinizi çekmezsiniz. E, tabii sizler bize destek olursanız, videolarımızı izlerseniz, bizlere destek olursanız biz de bu işte var oluruz. Sizler destek vermezseniz, izlemezseniz var olamayız değerli takipçilerim. Tüm YouTuber'lar için geçerli. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Tekrar buradan söylüyorum. Binlerce kez Allah razı olsun sizlerden değerli takipçilerim. Evet, şimdi bu mandalinamı yiyeyim. Ondan sonra şu pazılımdan biraz kesip alacağım değerli takipçilerim. Biraz da pazılarımdan almayı düşünüyorum. Pazılara da soğuk aldı. Biraz böyle dengeleri şaştı. Şu alt yapraklarını alayım.
Fatoş, marullarından da al da salatalık var mı evde marul?
Marullardan da alır. Diyorum sana ya, ay ustum da döndü. Böyle soğuk aldı ya şeyleri. Gene de güzel, tazecik böyle mis gibi ama. Ay, şöyle. Geçen ıspanaklardan almıştım. Ispanak böreği yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Videoda çekmiştim onu. Şöyle. Bunlar şimdi dibinden almazsam bunlar baş verecek tabii bir ay sonra. Onun için böyle dibinden alıyorum. Yeniden ekeceğiz. Şöyle birkaç tane daha alsam yeter.
Şöyle. Bak bak. Mis gibi. Şöyle markette şöyle bir bağını almaya kalksam şu kadar yirmi beş lira otuz lira belki de. Belki değil öyle yani. <laughs>
Bizde bedava.
Bizde bedava. Şuradan birkaç tane daha alayım tam. Hem şurası da seyrelmiş olur. Heh. Marula gel marula. Şu alt yapraklarını alayım.
Ver bana onu sana bir tane daha keseyim.
Heh. Şunu keseyim. Şu çok hoşuma gitti.
Hmm.
Bunu mu bunu mu?
Fark etmez, hepsi güzel.
Şuraya baksana. Ah. Bir tane daha alayım bari. Ah.
Onu da al bari.
Ey yavrum be. Şuraya baksana. Şunu şöyle bir göstereyim. Versene bana. Şunları hayatım. Şöyle bana bir kapak fotoğrafı alır mısın? <laughs>
Tamam, <laughs> videodan çıkartırım.
Tamam. Hadi. Evet değerli takipçiler. Marullarımı aldım, pazılarımı aldım. Portakal, mandalinalarımızı topladık. Buradan kapanışımızı yapalım. Videomuz da çok uzun olmasın. Sizleri de sıkmayalım. Videolarımızı da sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Abone değilseniz kanalımıza abone olun. Yorum ve beğeni yapın. Bildirim zilini açın. Atmış olduğumuz videolardan telefonunuza bildirim gelir değerli takipçilerim. Bunların hepsi ücretsizdir. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın.
Evet sevgili dostlar. Her zaman dediğimiz gibi hayata ümitle bakın. Üzmeyin kendinizi sakın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun.